Hiçbir şekilde demlenmesini sağlıyor. Yine kaynatmaya başlıyoruz. Önemli olan saatlerde pratik olması.
Konuklarımızı e, mevsiminde çok büyük suda ısıtıyoruz. Ma- e, soğuk dolapta muhafaza ediyoruz. Hem şerbetini yapıyoruz hem de bizim tencere yemeğimiz var.
Şimdi görümcemle arkadaşıma gidiyoruz oturmaya. A yüz bire girdi. A yüz birden çıksın. E bir de Erva ile, evet. Bir de Erva ile gidiyoruz. Erva ve görümcemle. Arkadaşa gideceğiz, orada oturacağız ondan sonra. Akşamleyin tekrar bir oturmamız var. Ee, ertesi gün yani yarın tekrar bir oturmamız var. Ertesi gün bir çarşıda gezimiz var. Yoğun tempolu bir hafta olacak bu hafta bizim için. Kanki K T'ye geldik. Şimdi ona gideceğiz. Gidiyoruz. Orası değil Erva. Burası. Şuradaki bina. Erva üçe bas bakalım. Kime geldik? Asel Öykü'ye geldik.
Evet.
Kankam bize neler hazırlamış ya. Şunlara bak sen. Ellerine sağlık. Vega'ya geldik, biraz gezdik. Şimdi gidiyoruz tekrar. Bir misafirliğe gideceğiz.
Ne konuşuyorsun bana? Bir an önce o göstereceğin çok önemli şey neyse göster. Hadi.
Bakalım bunu bir yerden hatırlayacak mısın?
Anne.
Bu kapsülün ne işi var sende?
Hı.
Vallahi başta biz de hiç anlayamadık. Ama sonra araştırdık. İşimiz gereği öğrendik ne olduğunu.
Ben göster. Ben göster.
Gösteremem. Bugün kız gecesi yapacağız. Görümcemle beraber. Oturacağız burada birazcık. Pilavım da çalacak.
Öyle bakmışım ki kendimden.
Saat vallahi biri geçti. Biz gece gece tantuni yemeye gitmeye karar verdik. Şimdi eşimi alacağım. O servisten indi. Görümcemi alacağım. Görümcem gelmiş demiştim ya İstanbul'dan. Onunla beraber şimdi hep beraber tantuni yemeye gideceğiz. Bağlara. Eskişehir'de bağlar var. Öğrenci mekanı. Çok geç saatlere kadar açık oluyor her yer. Kafamız esti, hadi bakalım.
Bu saate kaçırılır mı ya? Saat bir yirmi dört. Siz manyak mısınız oğlum? Bu saatte tantunici mi olur?
Şimdi, şimdi, şimdi Ömer'i alacağız. Ondan sonra tantuniciye. Aa, kocamı kaçırdım. <laughs> Dur.
Nasıl götürüyor?
<laughs> Gel buraya gel. Geri dön diyor. <laughs> Geri döneceğiz.
Öldür onu.
<laughs> Dur, geri döneceğiz. Kardeşim geç sen. Bak dörtlü yaktık bak.
Herkes yatıyor, biz tantuniciye gidiyoruz.
Biz de böyle. Bilemem.
Sevemez.
Hop çarpma.
Peşine aşkını
Hadi bakalım.
kimselere diyemez. Hiç kimse bilmez, bilemez, gönül ister ama sürükler peşine aşkın.
Kocam Bey. Arka koltuğa. <laughs> Bağlardayız. Fikir demem.
Bu saatte de acıkamazsın be Sevda. Şimdi almamız gerekiyordu Sevda.
Bizim tantunici. Meşhur. Bizim için meşhur. Bir takım günahlara giriliyor. Hmm. Çok güzel buranın tantunisi, tavsiye ederim. Eskişehir'e gelirseniz.
Bir yerde
Waffle zamanı. Çayın yanına waffle yapacağız şimdi. Waffle'ın malzemelerini ayarlayıp hamurunu yapacağım hemen. Yumurta, süt, un, kabartma tozu biraz, biraz vanilya. Bu kadar. Az, kendime göre bir tane yumurtayla yapacağım. İsterseniz iki tane yumurtayla. Çırp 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 çırp. Sen yokken ben malzemelerimizi doğradım.
Evet.
Ayarladım.
Süt bile çıkartmışsın yenge.
Evet, gel. Çıkardım, süt bile çıkardım.
Şöyle hızlı çırpalım.
Hızlı çırpalım. Aferin sana. Şimdi yumurtayla neyi çırpıyorsun sen? Şekeri.
Yumurtayla şeker çırpıyorum yenge.
Evet, evet.
Oldu mu yenge?
Oldu yengem. Devam et.
Karıştırmıyor mu?
Evet, ben şimdi az bir şey de süt koyacağım.
Dökülmesin diye kabımı tutayım.
Aferin sana. Şimdi ben sana bir de şey yapayım. Kollarını da indir ha. <laughs> Aferin sana. Ben şimdi biraz sana süt koyayım.
Dök bakayım şu sütü.
Yarım bardak kadar.
Karıştırayım mı?
Karıştır. Bir de ben karıştırayım.
Uhu. Yenge bembeyaz olacak galiba.
Evet.
Nereden bildim? Arkadaşlar da söyledim.
Söyledin mi arkadaşlara da? <laughs>
Evet. E ne olacakmış ki?
Çok güzel yapmışsın. Aferin. Ben sana un, da, un vermeye devam edeyim.
Aa.
Sen karıştır. Yeter bu kadar un.
Yap yap.
Şimdi birazcık vanilya.
Devam et.
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Önce bir şöyle dağıtalım da değil mi yenge?
Hı hı. Ben yardım edeyim sana. Bir kere şöyle.
Yenge verir misin?
Hemen bir kerecik şöyle yaptırayım sana, sonra vereceğim hemen.
Yenge.
Evet. Ah. Şimdi gayet iyi kıvamı.
Oo, çok az oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle birazcık kabartma tozu. Paketin yarısı değil.
Waffle yaparız değil mi yenge?
Evet. Bak.
Waffle yapmayı çok iyi bildim arkadaşlar.
Aferin sana. Çok iyi bilirsin.
Hiçbir video çekmemiştim YouTube'a. Ama şimdi çekebiliyorum. Yengem ne yazık ki izin verdi.
<laughs> Ne yazık ki değil. İyi ki demen gerekiyor.
Tamam hadi iyi olsun. Yemek diyelim. Hmm.
Şimdi bunu ben tavada yapacağım. iki üç tane yapacağım yeter.
Çilekler mis arkadaşlar, mis. Hmm.
Hı.
Mis mis ben kalacağım.
Yengen de orada onları.
Hmm, canım yengem benim mis gibi.
Canım kuşum benim. Tatlı kuşum.
Yum yum. Çileği çok severim. Hmm.
Ervan kaç tane yapalım?
Bakın kaç tane. İkimize bir. İkisine bir.
İki tane yapıyorum. İki tane orta boy yapacağım.
Yok, üç taneye üç tane.
Üstüne.
Dedem de dayım yiyecek ya.
Hı.
Onlara bir tane yeter.
Tamam.
Ben de sen yiyeceksin. İkimize bir tane yeter.
Ha. Ee?
Annem de anneannem yiyecek ya.
Hı hı.
Onlara da bir tane yeter. Herkese bir tane.
Herkese bir tane yapamam.
Niye ya?
Hem fazla gelir zaten. Bu zaten biraz pankek gibi oldu Erva.
Ya evet ya. Pankekim büyüyor resmen.
<laughs> Büyük oldu evet. Olsun. Sen yine aşırıyorsun ha. Oradan. Hem meyve koyuyorsun hem aşırıyorsun.
Canım çok çekiyor.
Senin ay canım vallahi amma çok çekiyor ya.
Um, <laughs> kivi yedim.
Oh. Şifa olsun.
Muz yedim.
Aferin ye sen. Şaka yapıyorum ben.
Hmm.
Bence iyiyim. Çok sağlıklı.
Aferin sana. Ne güzel yüzüyor.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Ee, hemen size çok atayım. Ben de iyi koyayım. Yam yam yam.
Hadi bunları da koy. Çilek de koy, muz da koy. Karışık koy birazcık.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Aa, ben çikolata eritmedim üstüne.
Aa,
Unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok.
hazır çikolatamız var ya.
Bu altı içinde hoşum ya.
Ya.
Üstü içinde çikolata eritip üstüne gezdiriyordum ya. Çikolata sosumuz yok ya.
Hmm. Meyvelerin üstüne. Değil mi?
Hı, meyvelerin üstüne gezdiriyordum yani.
Evet, şu an güzel olurdu. Hem yiyorum hem koyuyorum. Sen hem ye hem koy yenge. Güzel ya meyveler. <coughs> Bu arada benim adım Ayva, yengemin adı Sevda. S A
S E.
S E.
Evet.
Yanlış söyledim az önce. S E'ydi.
Dayının adı ne?
Dayımın adı Ömer, annemin I.
Tüm sülalemizi saymayacaksın inşallah.
Annemin, annemin adı Vişne, B ile başlıyor.
Kızım bütün sülalemizi sayma.
Benim adım normalde Erva ama okulda biri bana bir tane erkek arkadaşım var.
Ee,
O bana Erva demiyor, helva diyor. Ben de sinir oluyorum o çocuğa. Var ya. Çok kötü sinir oluyorum.
haklısın.
Değil mi yenge ya?
Tabii.
Hmm.
Haklısın valla. Ben olsam ben de sinir olurum. Onu çok doldurdun kızım. Bunu birazcık da buna koyalım. Ben olsam ben de sinirlenirim ya. İnsanların isimleri lakap takılır mı? Değil mi? Ayıp.
Son kivi kalmış, şu an ben alacağım.
Hadi al.
Ha.
Aygazın altını kapatmamışım. Farkında mısın?
Evet.
Allah'tan üstünde bir şey yok. Tuh. Erva bunları ye hadi. Oradaki kalan meyveleri ye. Zaten çok doldurdum bunun üstüne. Şunda kivi çok olmuş.
Hmm.
Şundan kivi bunu alalım. Hadi çaylarımızı koyalım artık, içelim.
Ayam ayam cam cam. Hmm.
Sen yaptın mı? Şeyini yaptın mı? Haba, hama mıydı? Hama boncuk mu?
Hmm.
Ne yaptın onda?
Panda.
Panda mı yaptın?
Hmm, panda yaptım ya. Wednesday. Wednesday değil de Wednesday değil mi o? Değil mi?
Fitness.
Arkadaşlar Wednesday mi Wednesday mi? Yorumlara yazın, bekliyorum.
Vallahi tam YouTuber olacak insansın ha.
E yani yenge ya.
Hı.
Biz yanlış kişiyle şey yapıyoruz. Yola gidiyoruz.
Hı.
Asıl YouTuber sensin.
Yani.
Çok mu YouTube izliyorsun?
Evet.
Ondan biliyorsun.
Hı. Like yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu şimdiden söyleyeyim.
Takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Like unutmayın. Unutmayın.
Bye bye.
Yorumlar aşağıda.
Aşağıda.
Yengemin kanalı aşağıda.
<laughs> Evet, aşağıda.
Önce YouTuber olacağım da o yüzden çok YouTube istiyorum. Şu, şu yan koydum.
Çikolatayı erittim. Suda yani böyle paketiyle.
Şu, şu yan koydum.
Çikolatayı erittim. Suda yani böyle paketiyle.
YouTube'daki arkadaşlar, bugün ben hamurcuklarıyla bu tahtanın üstüne gördüğünüz hamurcuklarıyla bir panda yaptım.
Evet.
Ama kendi kafama göre yapamıyorum tabii ki. Dedemin telefonuna bakarak yaptım.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. E, görümcem kendi elleriyle bana bunu işlemiş. Hediye getirdi. Kahvelerin altına falan böyle koymaya. Bardak altlığı gibi. Kendi elleriyle böyle kibar bir motif işlemiş. Tatile buraya geldiler. Vakit geçirdik. Eğlendik. Ee, birçok videoyu çekemedim. Ee, vakit geçirirken unuttum daha doğrusu. O yüzden kapanışı da bu şekilde yapmak istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.